Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün bir anın enerjisi açılımı gerçekleştireceğim. Kolektif olarak e, tüm ilişki tipleri için uygun. Anın enerjisinde niyet ettiğiniz kişinin duygu, düşünceleri ve tabii ki her zaman olduğu gibi hangi enerjiler gelirse ona göre yönlendireceğim bir açılım olacak. Ee, yine her zamanki gibi dinleyen herkesin de doğru bir rehberlik almasına niyet ediyorum. Şimdi öncelikli olarak güncel enerjilerde aranızdaki duruma karşı artık nasıl bir durumda olursanız olun, bu kişinin duruşu bakalım ne durumda. Şimdi bu insan sizinle alakalı süreçteki durumları biraz takıntı haline getirmiş olabilir. Yani geçmişte veya yakın geçmişte ya ego veya kibir çalıştırmış olabilir karşı taraf. Ya da sizin çalıştırdığınızı veya önümüzdeki süreçlerde sizinle bir ilişkilenme içerisine girerse mesela çalıştırabileceğinizi düşünmüş olabilir karşınızdaki insan. Ve şu anda da bunlardan özgürleşme enerjisi içerisinde. Çünkü şu anki farkındalığımla anlıyorum ki bunlar benim bir takım konularda yükselişe geçmeme, eyleme geçmeme ya da kendimi bir şeylere bırakmama engel olan unsurlarmış dediği bir güncel enerji içerisinde. Burada birbirinize ait olamayacağınızı da karşı taraf düşünmüş olabilir arkadaşlar. Yani siz farklı köken inanışlardan geliyor olabilirsiniz. Karşı taraf farklı olabilir. Ya da işte birbirinize benzemeyeceğiniz ya da benzemediğiniz bir takım noktalarınız söz konusu olabilir. Özellikle de bu insan ilişkinin başlarında ya da sizi tanıdığı zamanlarda, başlarda çok fazla sizden biriymiş gibi davrandıysa, yani çok yoğun bir ilgiyle mesela başlayanlar için bir parantez açmak istiyorum ama sadece detay vereceğim burada. Yani başlarda çok fazla ilgiliydi, işte benim ilgilendiğim her şeyle ilgileniyordu, benim sevdiğim her şeyi seviyordu veya benim dinlediğim her müziği o da seviyordu falan gibi böyle bir yüksek bir ilgiyle başlayanlar içinse bu insan aslında öyle değilmiş. Böyle bir dipnot geçebilirim. Ee, onun haricinde bu insan şu anda gereksiz şeyleri biraz fazla gözümde büyütmüş olabilirim. Ee, bunlar karşı tarafın eylemine ne kadar yansır tabii ki bilemeyeceğim ama hani bunların kendisine engel oluşturduklarını e, fark etmiş diyebiliriz güncel enerjide. Özellikle de aranızdaki süreçte. Burada sizi hatta kendisine kıyasla biraz daha fazla beğenmiş de olabilir karşı taraf. Bunlar ilişkinize ya da aranızdaki ortak sürece nasıl yansıyabilir diye bakalım. Ya burada şöyle bakın, burada daha henüz kafada, zihinde, mental düzeyde çözümlenmiş şeyler var. Ben çok yoğun eylemler olacağını zannetmiyorum. Daha açılımın başlarındayız ama hani burada çıkan kartlara da baktığımda sürekli olarak düşünce üzerine düşünme. Yani tamam bunu fark ettim ama fark ettiğim şey üzerine hala düşünmeye devam ediyorum. Yani bir düşünce üzerine birden fazla düşünce üretmeye devam ediyorum. Hani bunlardan bir eylem planı oluşturmuyorum ya da e, bunları belki davranışlarımı değiştirecek şekilde hala kullanmıyor olabilirim. Bakın buradaki karttaki gibi, yani bu insan hala e, kafasının içerisinde, zihninin içerisinde gibi gözüküyor güncel enerjilerde açıkçası. Yani o eylemi yapmıyor da o, o eylemi yapan haline düşünüyor. Yani zihninin içerisinde kendisini ve sizi canlandırıyor. Henüz eylemi yapan kişi değil ya da bunları gerçekliğe döken kişi olmadığını söyleyebilirim bu insanın. Peki bu insanın size karşı duygusal ya da düşünsel enerjisindeki duruşuna da bir bakalım. Zaten düşüncelerine geçeceğim birazdan. Çok hayalperest bir enerji alıyorum karşı taraftan. Sizinle yeni şeyler keşfetmek, yeni noktalara gitmek veya işte kendisinin cesaret edemediği şeylere cesaret etme isteği var ama sadece istek var arkadaşlar. Yani burada gerçekten de düşünce ve duygu enerjisinde de evet bir istek var. Hatta yeni bir maceraya atılma isteği olabilir. Ya da işte kendisine engel oluşturan şeyleri ortadan kaldırdığındaki o ilk eylem, ilk başlangıç ya da bir şeyleri keşfetme duygusu, yeni başlama duygusu, hani bu yıllarda beraber birlikleriniz olsa da gene aynı şey geçerli. Ama ya ben bu kişiyi hala tam özgür hissedemedim düşüncelerinde ve duygularında. Şimdi sizinle ilgili düşüncelerine bir geçelim. Çok farklı bir şey gelmedi burada. Değnek Prensi. Evet, bir ilgi, istek var bu insanda. Ama kılıç dörtlüsü bakın, yani hani e, tamamen pasif de diyemem ama aktif olmayarak bir aktiflik var burada. Yani hani eyleme geçmeyip ama eyleme geçtiğini düşünmek ya da işte eyleme geçmeyip eylemsel olduğun halini düşünmek. Yani yarı aktif yarı pasif diyebiliriz aslında bu kişinin duruşuna. Ben bir takım adımları evet atabilirim ama bunları sağlam atmam için e, zamanı ve vadeye ihtiyacım vardı veya aramızdaki bir şeylerin e, bir bitişe, bir sonlanmaya gitmemesi, yani sağlam olması için de zaten öyle olması gerekir. Yani belki yavaş, belki geç de olsa ya da yavaş yavaş da ilerleyecek olsa adımların doğru düzgün atılması ya da bu durumun aramızda sonlanmaması için e, zaten bir tılsım şövalyesi gibi hareket edilmesi gerekir mantığında. Ama ben burada bu kişinin birazcık kendini avuttuğunu görüyorum. Yani yavaş hareket ediyorsa veya şu anda çok hızlı hala süreci hızlandırmıyorsa zaten bitmemesi için de bir şeyin veya işte sağlam olması için de zaten hızlı ilerlememesi gerekir gibi ben birazcık kendini bu insanın avuttuğunu düşünüyorum şu anda düşüncelerde.
Güç, değnek üçlüsü. Geleceği planlama aşamasında burada bu insan arkadaşlar. Hem sizin onun üzerine çok fazla gücünüz, etkiniz olduğunu düşünüyor. Yani aradan üç ayda geçse, üç yılda geçse ben bu kadını görürsem, ondan bir mesaj alırsam veya bir şey olursa etkileneceğimi biliyorum. Bunu kabul ettim. Yani hiçbir zaman tamamen kapanan bir defter olmayacak. O zaman ne yapmalıyım? Ben de düşünmeliyim, işte önümü planlamalıyım veya işte kendimce gözlem yapmalıyım. Ee, ama işte hep böyle bir düşünce enerjisi içerisinde bu kişi. Daha hala bir şeyleri, süreci keşfetme enerjisi içerisindeki kılıç ikilisi geldi zaten. Ve kule kartı. Yani bu insanın en net düşüncesi anın enerjisinde evet blokajların kaldırılması. E, tamamen önünüzü tıkayan veya bu kişinin tamamen önünü tıkayan şeylerin yıkılması. Sadece böyle bir gelişim göstermiş diyebilirim. Sürekli aynı şeyleri de anlatmak istemiyorum bu açılımda. Duygularını bir geçeceğim. Güncel duygularında size karşı kılıç sekizlisi, şeytan. Bir kopamama durumunun olduğunu çok net bir şekilde bu kişi hissediyor. Ama kendini de tamamen bırakamadığını da bilen, yani bakın gene kupa yedilisi. E, hayaller, halüsinasyonlar, belki hani böyle sürekli zihinde veya iç dünyasında canlandırmalar, e, şöyle olsa nasıl olurdu, şunu yaşasak nasıl olurdu, ben işte şu konuda cesaret göstersem de bu olsa ne olurdu? Hani bunu birçok şekilde genişletebiliriz. Burada şeytan kartlı daha çok fantazileri, hayal dünyasını görüyoruz gene kupa yedilisiyle beraber. Ama bu alanda çok fazla kalırsa ki kupa yedilisi kartısında zaten bir uyarıcı yönü. Bu insan biraz daha halüs, e, halüsinasyonik bir duruma gelebilir. Yani gerçeklikle kendi hayalinin birazcık artık karıştırdığı, çok da mantıklı, gerçekçi olaylara bakmadığı bir noktaya gelebilir eğer bir süre daha böyle kalmaya devam ederse. Şimdi bu insan sizden evet etkileniyor. Etkilendiğini kabul ediyor. Kopamadığını da kabul ediyor. Ee, ama kendini de tamamen bırakmıyor bakın değnek yedilisi. Yani tamamen kendini bu kopamadığı ya da işte ayrışamadığı duruma yüzde yüz teslim eden, e, tüm ipleri bırakan bir noktada da değil duygusal dünyasında da, yani iç dünyasında da. Kupa altılısı, değnek ikilisi ve değnek sekiz. Sizinle bir iletişime geçme isteği var. E, sizinle tekrardan bir süreç aktif etme, özellikle kupa altılısıyla geçmişinizde nostaljik bir zaman geçirdiyseniz bu kişiyle, yani bir görüşme, buluşma, paylaştığınız bir takım anlar varsa bunları tekrardan geleceğe taşıma. Yani işte geçmişte şu zamanda onunla şöyle bir görüşme yaşamıştık. Tekrardan bunu bir yaşasak önümüzdeki süreçte veya işte şunları konuşmuştuk, tekrardan mesaj atsam da konuşsak gibi. Yani geçmişi geleceğe taşıma, tekrardan bir nostaljik etki isteği içerisinde de bu insan size karşı özlemiş de olabilir aynı zamanda. Ee, burada kupa altılısı enerjisiyle beraber. Yani istek var, arzu var, sizi hatırlama ve özlem var. Ee, şu anda güncel duygularına baktığımızda bu kişinin.
Yoğun bir bağımlılık ya da bir bağlılık hissetme durumu söz konusu. Tam bağlılık diyemeyiz buna. Bağımlılık ve kopamama hali hissetme durumu. Evet, yani nerede olursam olayım, hani bu gerçek tamamen değişmeyecek. Ben bazı hataları anladım, e, fark ettim ya da kendim süreçte yaptığım hataları anladım, içselleştirdim, fark ettim. Kendimce bir dönüşüm enerjisi içerisindeyim, duygusal dünyamda. Belki kendi kendimi affetme enerjisi içerisinde de olabilir veya kendi enerjileri şifalanıyor olabilir bu kişinin. Ama sadece bu enerji içerisinde arkadaşlar. Kalpte de benzer enerjiler geldi diyebilirim. Yine de eylem enerjisini ayrı olarak bir soralım. Kılıç altılısı, kupası, kupa ikilisi. Bu insan size doğru bir geliş ya da bir yolculuk, bir seyahat. Bu gerçekten fiziki bir yolculuk yapmayı doğru bir enerjisi var. Buna yönlenmiş bir enerjisi var diyebilirim. E, fiziki bir yolculuk olabilir dediğim gibi ya da işte bu düşüncelerden sıyrılıp daha sizinle bir şey yaşamaya ya da etkileşim kurmaya doğru düşüncelere bir yakınlaşma var, bir geliş var. E, bu fiziksel de olabilir, soyut anlamda da bunu alabilirsiniz. Kupası ve kupa ikilisi, ya duygusal bir hareketlenme de isteksel bir hareketlenme var burada. Ama bazılarınıza gerçekten bir adım, belki bir mesaj, bir görüşme gelirken bazılarınıza gene gelmeyecek olabileceğini bana hissettirdi buradaki durum. Yani ben yüzdesini bunun çok baskın ve yoğun hissetmedim. Zaten Joker kartı geldi. Yani birazcık anlık gelişmelere bağlı arkadaşlar. Bu insanlar aranızda çok büyük blokajları olmayan, çok daha kolay görüşüp konuşabilecekleriniz için bence ihtimal biraz daha yüksektir. E, spontan bir adım, bir konuşma, bir hareket, bir etkileşim gelmesi. Daha böyle aranızda zorlayıcı faktörlerin olduğu uzak mesafede çok uzun zamandır konuşmamak veya çok büyük kırgınlıkların olması gibi olan durumlarda belki spontan bir adım gelmesi biraz daha zorlaşacak olabilir. E, bunu birazcık kendi durumunuza göre de alabilirsiniz. Evet, burada daha çok şu anda aranızdaki ortak enerjide de zaten aranızdaki blokajların daha çok temizlendiği bir süreç ve daha çok zihinsel, duygusal vesaire değil. Daha çok mental anlamda, zihinsel anlamda oluşan blokajların temizlenmesiyle alakalı şu anda bir süreç yaşıyorsunuz. Yani olay daha çok şu anda arka planda gerçekleşiyor. Gene sahnenin önüne henüz çıktığınız bir aşamada olmayabilirsiniz açıkçası. Bu insan işte kendi ihtiyaçlarını, kendi isteklerini kendini arka plana atmış olabilir hayatta. Siz de bunu yapan taraf olabilirsiniz. Aynı şekilde de karşılıklı birbirinizle bu blokajları belki tetiklemiş olabilirsiniz. Ve bu süreçte belki de sizin de Hani ben ilişkilerde veya kendi hayatımda kendi ihtiyaç ve isteklerimi ne kadar çok ön planda tutuyorum ya da bunları ikinci, üçüncü planlara atıyor muyum? Hani bu özdeğer kavramlarını, öz sevgi kavramlarını belki biraz daha sorgulayarak siz de bu dönüşüm ve şifalanma sürecine belki bu şekilde dahil olabilirsiniz. En azından olaylar biraz daha somut anlamda vuku bulana kadar böyle bir süreçten geçiyor olabilirsiniz bu kişiyle. Bu noktada size nasıl bir tavsiye gelir? Karşı taraftan ne tür mesajlar gelir? Bakalım. Evet, bu insan kendini başarısız olacağını e, düşünmüş. Kendi kendini kendi zihninde aslında bir yenilgiye uğratmış. Sana anlatmak istediğim birçok şey var ve anlatmak istediklerimi bir kelimeyle ifade etmek istesem bu kelime aşk olurdu diyor. Bu hala, bu hepinizde aşk kelimesi olmaz tabii ki arkadaşlar, kolektif bir açılım olduğu için. Ama evet, duygu, istek, özlem, size karşı bir hani duygusal bir etkileşimi var bu insanın. Size çok boş olan biri değil. Artık kendi ilişki tipinize ve duygusal yaşanmışlık seviyenize göre bunu alabilirsiniz. Sevdiğin hiç gitmeyecekmiş gibi seversen gittiğinde de hep gelecekmiş gibi beklersin. Ve bir gün benim de sana olan aşkımdan bahsederler mi? Yani bu insan belki de size karşı duygularını zaten çok itiraf etmemiş. Yani ilgisi varsa da, beğenisi varsa da, bir hoşlanması varsa, sık sık aklına geliyor, sizi unutamıyorsa, sürekli sizle ilgili anılar aklına geliyorsa bunları bile size açık açık böyle itiraf etmemiş biri olabilir. E, bu mesajları bu şekilde de alabilirsiniz. Yani karşı taraf üzerinde bir etkiniz var. E, sizle konuştuğu, görüştüğü, paylaşım yaptığı, artık hanginiz hangi düzeyde bir paylaşıma sahip olabildiyseniz bunlar bu kişi için bir anlam ifade ediyor, aklına geliyor, e, bir özlem duygusu oluşturuyor. Aranızda da birbirinize karşı bir yakınlık duygusu gelişmiş. Çok soğuk iki insan gibi gözükmüyorsunuz. Bazılarınız için bu aşk olabileceği gibi bazılarınız için hoşlantı, beğeni, e, yakınlık duygusu olabilir. Yani duygunun şiddetini kendi seviyenize göre de alabilirsiniz. Burada sizin de zaten şu anda kendi alanınızda kalıp ya da o sessiz ya da sakin alanda kalıp kendinizi ve yapacaklarınızı ve yapmanız gerekenleri, eğer varsa böyle bir niyetiniz, bunları tasarlamak için güzel bir zaman. Yani şu anda aslında sizin ilişkinizde somut şeyler yapmak, bir şeyleri ortaya koymaktansa arka plandaki enerjileri, yani olayın görünen değil de görünmeyen kısmını değiştirmek, dönüştürmek, şifalandırmak, planlamak, işte bir takım ayarlamalar yapmak, bunlar için uygun bir zaman sürecindesiniz. Yani kartların verdiği rehberlik bu. Yani mesela bir diyelim ki gerçekten bir sanatçısınız ve bir gösteriniz var. Burada sizin şu an yapmanız gereken şey o gösteriye çıkmak değil, arka planda bunun hazırlığını yapmak.
Yani siz de birazcık böyle bir aşamadasınız veya böyle bir aşamaya ihtiyaç, ihtiyacınız var aslında. Yani ara ara bunu zaten söylüyorum. Hep karşı tarafın gözünden bakıyoruz. Sanki sadece karşı tarafın ruhsal durumuna, mental seviyesine, gelişmişlik düzeyine göre hani siz bunu ayak uydurmak zorundaymışsınız gibi. Halbuki tamamen böyle değil. Karşı taraf sessiz kalıyorsa ve böyle bir sürece ihtiyacı varsa ve karşı taraf da sizin partneriniz olduğu için sizin de belki de hala zaten böyle bir sürece ihtiyacınız var. Hani ne istediğiniz değil, neye ihtiyacınızın olduğu sistem tarafından birazcık önemli olduğu için hani ben karşı tarafımı bekleyeceğim veya işte karşı taraf bir dönüşüm aşamasında e, ben de böyle olmak zorundayım. Belki sizin de farklı bir açıdan zaten hala böyle bir aşamaya ihtiyaç duyuyor olabilirsiniz. Tabii ki ben hala bu insanla e, bir etkileşim içerisinde bir bağlantım var diyenler için e, size de böyle bir mesaj geldi. Burada varsa bazı korkularınız, bunlarla yüzleşmeniz ve kendinizi de güçlendirmeniz gerekiyor olabilir aynı zamanda. Eğer bunlar gerçekleştirilirse diyor kartlar, burada iki tarafında aslında bunu, bu sürecin karşılığını, ödüllerini belki görüşerek, belki buluşarak, belki güzel gelişmeler yaşayarak e, burada taçlandırabileceği, yani iki taraf için de bir takım ödüller gelebileceği gözüküyor açıkçası. Yani şu an sanki ders çalışan ve kendini sıkan bir iki kişi de, ama bunun gerçekten güzel geçirirse bu süreçte işte güzel şeyler, başarılar elde edilebileceği, bu biraz sıkan, daha böyle e, nasıl söyleyeyim, hani sıkıcı gibi gelen durumun daha güzel durumlara da dönebilmesi gibi bir şey söz konusu. Yani en azından anın enerjisinde gelen e, mesajlar ve rehberlikler bu şekilde oldu. Bir sonraki açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.